Ay Brad, ne iyi ettik de sahile indik ya. Ne demek Volaryam, sen iste yeter. Ay çok sağ ol valla. Baksana hem hava da çok güzel. Hmm, en sevdiğim hava valla. İlkbaharla yaz arası. Brad şunlara bak. Hmm, çok güzeller. Gel hadi alalım o zaman. Ay evet alalım, çok güzeller, çok güzeller. Alalım alalım alalım. <laughs> Hadi o zaman hadi gel alalım. Evet. Tamam, seç bakalım hangi aromalarından istiyorsun? Hmm, bilemedim ki. Hemen yardımcı olayım efendim. Çilekliğin fresh'i mi? Vanilyalı'nın sadeliği mi? Kakaolu'nun klasikliği mi? Evet efendim. Hmm, böyle dediniz iyice canım çekti. İstediğin kadar alabilirsin. Hiç problem değil canım benim. Hmm, o zaman alıyorum. Ee, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan. Ee, ne kadar? Tanesi ne kadar? Ee, yirmi, yirmi dokuz lira olması gerekiyor. Ee, sen bize düz hesaptan otuzdan doksan lira e, ver. Bereket versin. Bereketli olsun. Oh, neyi yaptın da aldın ya. Ay bak bugün her şey çok güzel gidiyor ya. Of. Yum, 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 çok güzeller. Beğendi mi bari? <laughs> Değdi mi? Ay değmez olur mu? <gasps> İyi misin? Ne oluyor? Brad. Volaryana ne oldu? İyi misin? Brad galiba. Ah. Ay ay ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Kimi arayacağım? Ah, hastane. Ay telefonu, telefon yok ki yanımda. Birinden bir şey almam lazım. Her şey beyefendi. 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 Ee, efendim yeğenim? E, telefon. E, telefon lazım bana. Bir şey lazım. Yeğenim telefon yok ama gel buradan. Hemen hemen hemen. Alo Jane. Jane sen misin? Jane Jane. Evet benim. Acele et. Ee, şey ablan ablan ab... Ne oldu ablama? Ay Allah iş. Ay tamam tamam geliyorum hemen bekle. Ay geliyor geliyor olayla geliyor geliyor. Hastaneyi arasana Jane, ne yapabilir şu an bana? Ah. Geldim geldim abla abla.
Jane hastaneye ara. Hemen hemen abla hemen. Alo, alo, evet, evet, acil yüz on iki, acil yüz on ikiye bağlayabilir misiniz beni? Çok çok teşekkürler. Ee, şey biz şu an ım, parktayız da burasının parkın adını bilmiyorum. Neyse artık sahildeyiz. Ee, acil acil doğum için bir servisiniz var mı şu an? Maalesef hanımefendi, acil doğum servislerimizin hepsi adreslere gitti. Nasıl yani? Koskoca hastanede bir tane kalmadı mı? Maalesef. Beyefendi bu nasıl olur yani? Kaç tane var? Üç tane acil doğum servisimiz var. Üç mü? Yani <laughs> ne diyeyim ben beyefendi size? Üç ne ya? Üç nedir yani? Yapabileceğimiz bir şey yok Jane Hanım. Elimizde bu kadar var. Hepsi de başka yerlerde. <sighs> Tamam kapatın. Biz bir şekilde gelmenin yolunu bulacağız. Acele et! Ay abla arkadaşlar ne yapacağım? Acele et Jane, bir şeyler yap. Hala gelmedi mi? Gerçekten mi? Be, e, hanımefendi şu an size bir, bir e, servis yönlendirdik. Bir daha söyleyebilir misiniz? Şey, e, bu beyefendi bu farkında, bu sahilin adını biliyor musunuz? Ee, Miraculous sahili. Miraculous. Heh, Miraculous sahili. E, böyle pembe ağaçlar falan var. Jane! E, ne bileyim tekne var, kayık var, sahil var, deniz var. E, hanımefendi ayrıntı vermeniz gerekiyor. Kaç tane Miraculous sahili biliyoruz? Ya banana satan bir yer var işte. Kürekçi var. Kızım ver bana, ben halledeyim. Miraculous altmış bir sahili evladım. Eh, sağ ol dedem, sağ ol, sağ ol ya. Ay ne var onda canım? Ben daha çok detay vermiştim neyse ki. Aman neyse siz hemen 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 bana bir tane servis yönlendirin lütfen. Tamam hanımefendi geliyor. C. Evet geldik geldik. Acil acil yetişin hadi hadi hadi. Yardım edin biraz, yardım edin. Marilyn Hanım yardım edelim lütfen lütfen, hızlı götürmemiz gerekiyor. Hastanın durumu iyi değil, nabzı gittikçe yavaşlıyor. Hastanın durumu iyi değil, hadi biraz daha hızlı olalım lütfen lütfen lütfen. <coughs> Brad ne olacak ablama? Bilmiyorum Jane. Arkadaşlar ablama bir şey olursa. Ya hayır. Hayır bir şey olmayacak. Ne oluyor? Ablanın yanında olmamız gerekiyor. Şu an duygusallığın sırası değil. Çok haklısın. Çok haklısın. Ablamın yanında olmalıyız. Hadi evet. Evet. Ablamın yanında olacağız. Ablamın yanında olmalıyız ya. Evet ya. Hadi. Hadi o zaman. Ee, asansöre binip biz de çıkalım. Geldik. Geldim. Geldim ablacığım geldim. Gençler acil ameliyat salonunu boşaltın. Evet evet. Evet ben söylüyorum. Acil acil ameliyat salonunu boşaltın. Abla. Abla iyisin. İyi olacaksın. İyi olacaksın Otaycığım. Sen çok güçlüsün. İyi olacaksın.
İyi olacaksın Volarya'cığım, çok iyi olacaksın. Abla, abla, abla korkma. Abla. Hayır, buradan sonra gelemezsiniz maalesef. Hayır, hayır, geleceğim, ablamla gelmek istiyorum. Hayır, Volarya, abla, Volarya, Volarya'm. Kusura bakmayın beyefendi, hanımefendi, buradan sonra alamam lütfen. Üstümüze gelmeyin efendim, ablanızın sağlığı söz konusu. Peki öyle olsun. Brad, sence ablama ne olacak? Bilmiyorum, Volarya'ma ne olacak? Gençler acil acil ee, hemen başlamamız lazım. Nabızları çok zayıf. Nabızları çok zayıf. Anlamıyorlardı. Çok oyalandık. Çok oyalandık. Çok. Bunu hemen dışarı almamız lazım. Benim işim bitti mi hocam? Evet evet sen çıkabilirsin. Ee, gel bakalım. Gel bakalım, gözlükleri değişmemiz gerekiyor. Bana kalp ritimleri alakalı kalp ritimleriyle alakalı bilgi vermen lazım. Tamam. Hastane kıyafeti, hastane kıyafetini giydirmemiz gerekiyor. Bu şekilde ameliyata sokamayız. Yapacak bir şeyimiz yok. Kaybedecek vaktimiz kalmadı. Tamam. Maskeyi değiştirin. Kalp ritimleri. Ho- ha, hocam kalbi durdu. Olmaz, olmaz. Mümkün değil. Hayır, hayır, hayır. Ee, hayır, hayır, hayır. Kalp masajına geçiyorum. Kalp masajına geçiyorum. Kalp masajı, kalp masajı. Ah, var mı bir sinyal? Hocam yok. Ay, var mı bir sinyal? Yok. Ah, var mı bir şey? Hocam hastanın kalp ritmi normale döndü. Normale döndü. Oh, çok şanslıyız. Çok. Acil ameliyatı devam ettirmemiz gerekiyor. Ee, oradan bana bisturiyi uzat. Makas, bisturi. Tamam. Ablama ne oluyor hanımefendi? Bize bilgi veremez misiniz? Gerçekten ablamı çok merak ediyorum.
Gerçekten yapardım ama elimde değil.
Ama
Çok üzgünüm ama görmüş, gördüğüm kadarıyla e, ablanızın ablanızın kalp ritmi son durmuştu.
Çok üzgünüm. Ne? Ne? Abla! Ne oluyor? Ne oluyor Jane? Ablana bir şey mi oldu? Jane ne oluyor? Hemşire en son gördüğünde ablamın kalp ritmi çoktan durmuş. Ne? Vallahi sen çok, çok güçlü birisin. Yapma, bizi bırakma. Hayır.
Am- a- ameliyat nasıl gidiyor? Hastamızın bünyesi çok güçlü. Biraz daha zorlarsa, ya zorlarsa yapabiliriz. Emin misiniz? Evet eminim. Alabildin mi? Ah. Ustam. Oh, şükürler olsun. Çok tatlılar. Girdiğim doğumlardaki en tatlı bebekler bunlar. Benim de hocam. Ah, neyse, bebeklerin kalp atışında bir anormallik var mı? Bakalım hemen. Ağlamadılar. Ah,
Va, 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 va.
Ah, şükürler olsun. Hemen hemen bebekleri e, müşahede altına tutalım. Ee, hemşire hanım. Buyurun. Bebekleri koymak için bir puset getirebilir misiniz? İnanamıyorum efendim. Hocam efendim ne kadar tatlılar. Hızlı olmamız gerekiyor. Annenin kalp atışları da önemli. Anneni bir daha çok zor geri getirdik. Bir kere daha aynı şansımız olmayabilir. Lütfen hanımefendi hızlı olalım. Ah, getiriyorum, getiriyorum hemen. Ne oldu? Ne oldu, bize bir şey söyleyin lütfen. Lütfen Volaryam nasıl? Geliyorum. Ah, inanamıyorum. Allah'ım sen bunlara, bu insanlara sesini duydun ya Rabbim. Ah. Evet, buna koysun. Buyurun hocam. Brad? Yoksa benim gördüğüm şey puset miydi? Yoksa? Ah, eh, evet. Ay yetiştik mi yetiştik mi? Duyduğumuz gibi geldik ama. Jane'cim. Ablan nasıl da bakıyorum mutlusunuz. Allah'ın izniyle nur topu gibi yeğenlerimiz geldi galiba. Ay yaşasın. <laughs> Ay çok güzel. Yalnız bu bilgiyi nereden aldınız, kesin mi? Bilmiyorum. Ee, hemşire abla elinde bir pusetle birlikte oraya doğru gidiyordu. Hadi bakalım bakalım getirirler belki. Bunları e, hemen bebek bakım odasına mı alıyoruz hocam? Bebek bakım odasına mı çıkarayım? Ee, önce bir röntgenlerini alalım çünkü ağlamaları biraz geç oldu. Vücutlarının bir parçasında herhangi bir sorun varsa erken teşhis konması gerekiyor. Önce bir röntgenlerini alalım. Müşahede, e, röntgenlerde bir sorun çıkmazsa müşahede odasına almaya gerek yok. Direkt anneye veririz. Tamam hocam. Bu arada e, hocam annesi nasıl? İyi, şu an hala bir sorun yok. Dikiş işlemlerine geçeceğim.
İnanamıyorum. Bunlar mı benim yeğenlerim? <laughs> İnanamıyorum Brent. Baksana ne kadar tatlı gülüyor. Aha, bu, ben bu, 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 bu meleklerin babası ben miyim? Ah, no, lütfen, lütfen kızlarımı bir kere kucağıma alabilir miyim? Lütfen. Maalesef beyefendi röntgene gidiyorlar. Ne? Bir sorunları mı var yoksa? Hayır, hayır. Yani kontrol amacıyla. Ama gerçekten çok isterdim kucağınıza ver. Lütfen bir kere dokunayım lütfen. Çok güzeller. Ay, teyzesi yer onları. Maşallah kaç tane de teyzesi varsa artık. Lütfen çekilir misiniz? Hızlıca götüreyim. Ay arkadaşlar bakar mısınız? Ama lütfen hızlı götürmem gerekiyor. Arkadaşlar ne kadar tatlılar. Neyse artık birazcık uzaklaşalım götürsün. Ah, umarım bir sorunuz yoktur tatlı bebekler. Tamam. Sonuç olumlu. Bakalım şimdi bilgisayardan sonuçları kontrol edeceğim. Birinden kollarına bakalım, birinden de vücuduna. Sağlıklı. Bunu alalım. Bu da sağlıklı çok şükür. Oh. Şimdi çocukların boy post kilo ölçümlerini yapmam gerekiyor. Acaba tamam doğru mu doğdular bakalım. Arkadaşlar gördünüz mü yeğenlerimi? E, tabii ki de bana çekmiş canım. Ah, bana benzeyen yeğen hiç güzel olmaz mı yani? Oo Jane ne, ne oluyoruz ya? Tabii ki de bana çekmişler. Babaları gibi. Babalarından almışlar güzelliklerini. Aa, tabii ki de benden almışlar. Hem kızlar onlar bir kere. Ne oluyoruz ya? Aa, ben varken sizin lafınız mı olur? Çocuklar aynı bana çekmiş. Burunları da tam benim gibiydi. Hı? Ay dağılın ya. Görmediniz mi? Kaşları, ten renkleri tam da bana benziyordu. Aa. Hayır canım. Ten renkleri de burunları da gözleri de bana benziyordu. Ay, hiçbirinize benzemiyordu ya. Yeter, tabii ki de bana benziyordu çocuk. Bir kere ben halalarıyım. E ben de babasıyım. Ben teyzeleriyim. Ben babasıyım. Ben teyzeleriyim. Ben de babasıyım.
Öf. Bu böyle bitmez. Tamam, hepimizin bir şeyini almış. Benim gözümü almış olsun. Senin tenini almış. Senin güzelliğini almış. Senin karizmanı almışlar. Sizin de yüzünüzün saçınızı almışlar işte. Tamam, çocuklar hepimize benziyor. Çözdük mü sorunu? Çözdük. Yok öyle şey. Bana çekmişler. Jane bana çekmişler. Bana çekmişler Brett. Bana çekmişler Jane. Yok öyle şey ya. Tabii ki de bana benziyor. Güzel yeğenlerim ya. Neyse, tartışmanın sırası değil. Olay ablam geliyor galiba. Bunu çıkaralım. Hastayı yatağa yatıralım. Ameliyatımız başarıyla sonlandı. Oh, şükürler olsun hocam. Tutun diğer ucundan. Götürelim. Abla! Ay abla, abla, abla. Volarya'cığım, Volarya'm iyi misin? İyi misin tatlım? İyi misin Volarya'm? Bir şey olmadı değil mi? Gençler sizi duymuyor, zorlamayalım. Ablacığım iyi misin? Sağlıklısın. Abla, abla biz de bilelim lütfen, lütfen biz de, biz de. Hayır, hayır, hayır. Çocukları ve e, çocukları. Ah, yukarıda görürsünüz lütfen. Ama abla, abla. Ya of ya, olmaz böyle şey ya. Yeğenlerimiz doğdu. Ablam ameliyattan çıktı, bize göstermiyorlar. Mecbur ee, sıra bize gelince biz de yukarı çıkacağız. Evet evet, gelin gelin. Buraya götürdüler galiba. Ben gördüm gördüm, buraya götürdüler. Ay. Bekleyin bir soralım biz. Merhaba. Şey e, ben Brad Kim de şey e, benim eşim doğum yaptı da hangi odada olduğunu görebiliyor muyuz? E, evet görebiliriz. Heh, geldik geldik. Ne oldu, görebiliyor muyuz? Bekleyin, T C kimliğini falan söylememiz lazım. Diğerlerini çağırın. Diğerlerini çağır. Ah, gelin gelin. Tamam. E, üç A'da kalıyor. Yok, üç B'de kalıyor. Çocuklarım e, isimleri yok. Yani ama soyadları kim artık yani. Anladım. E, kayıtlarda soyadları yok ama çocuklar da yan odadadır kesinlikle. Bakın üç B'ye götüreyim ben size. Ay. Ah, geçmiş olsun. Allah kolaylık versin size. Sağ olun. Gel gel hadi gidelim gidelim.
Ay ne kadar melek gibi uyuyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ya melek gibi ablam benim. Bugünleri de görecekmişim. Ay ne kadar tatlı uyuyor. Hmm, uyanıyor uyanıyor. Bekleyin, uyanıyor. Şey e, bekleyin bir dakika. O uyanmadan acaba çocuklarını yanlarına koysak uyandığında şaşırsa çok güzel sürpriz olmaz mı? Çok güzel sürpriz olur bence de. E, tamam, bunu yapmak için birine haber vermemiz gerekiyor ama. E, kime haber vereceğiz ki? E, şey acaba çocukları Valerya'nın yanına koyabilir miyiz lütfen? Tabii ki. Ben hallettim. Maşallah nur topu gibi çocuklarınız olmuş. Allah anne babasına bağışlasın. <laughs> Tamam. Tamam, hazır arkadaşlar. Bakalım uyandığında ne tepki verecek. Ah, ne oldu bana? Bir dakika. Ko- kollarımdaki bu evren güzellikleri harika, mükemmel. Benim alın yazımlarım bunlar mı yoksa? Bu mükemmel çocuklar, bu evren mükemmelleri, muhteşem şeyler, şahaneler. Güzelliklerine bakma, bakmaya doyamadıklarım benim çocuklarım mı yoksa? Evet Volaryam, bizim çocuklarımız onlar. Evet abla, onlar bizim yeğenlerimiz onlar. Ay çok tatlılar. Hmm, onca çektiğim acıya değdi biliyor musunuz? Ah, ne kadar güzelsiniz siz. Ağlama bir tanem, ağlama bebeğim. E tamam, şimdi çok ciddi bir konu için burada toplanmış bulunuyorum. Bulunuyoruz. Ne oldu yine Jane ya? Bir çocuklarımı göreyim ya. Bak işte. Konumuz bu. Çocuklarım değil. Ne olacaktı Jane? Hmm, aha işte bir isimleri olmalı. Ve tabii ki de bu, bu konuda uzman e, tabii ki bu konuda uzman Ketorin ve ben isim konusunu hallettik. Pardon pardon hallettik derken burada babasıyla annesi duyurken siz mi isim vereceksiniz? Ay iki isim olurlar canım, ne olacak? Yok öyle şey ya, ben isim koymayacağım, çocuk, çocuklarıma isim koyamayacak mıyım? Ay yani ne var? Ee, o da bir daha çocuğumuz, o zaman koyarsın.
Ee, yok öyle şey. Burada ben varken, Volarya varken isim siz mi koyacaksınız? Bret'cim tamam, bakalım isimlere, belki beğeniriz. Beğenmezsem koydurmam. Beğeneceksin. Beğenmeyeceğim. Beğeneceksin. Söyleyin bakalım. Şimdi iki kızımız var değil mi? Önce kafiyelerine bakalım. Ee, ben diyorum ki kızlardan birinin adı Zoe olsun. Ben de diyorum ki kızlardan bir tanesinin adı Isabel olsun. Ama çok mantıksız yani Zoe, Isabel. Bir dakika, bir dakika. Kuzen, aynı şeyi mi düşünüyoruz? Evet kuzen. Isabel Zoe. Isabel Zoe birinin adı olsun. Ay evet, çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu. Vallahi çok içime sindi. Isabel Zoe çok güzel. Peki Zoe'nin yanına ne yakışır? Zoe ve Mia. Ay Volaryam harikasın bir tanem. Çok güzel. E o zaman Isabel Zoe bir şey Mia. Artık bir şeyi bulmamız lazım. Hmm, ciddileşelim bakalım. Hmm, ciddileştik. Aman çıkın ciddileşmekten. Ciddi olma, ciddiyken daha kötü oluyor. Nasıl bulacağız o zaman? Bakın Isabel'e uyumlu olmak zorunda değil. Çünkü zaten Zoe ve Mia üç tane, üç harfli iki tane isim. Ee, bir prova yapalım. Bağır gelin diye. Zoe, Mia gelin sofraya kızım. Hadi bırakın o oyuncakları. Ay Volaryam ne de yakıştı sesine. Ay ne de güzel oldu Volarya abla sesine ya. Çok güzel oldun. Ay utandırmayın beni ya. O kadar mı güzel oldum? Ay ben kendim güzelim tabii. Neyse bakın bir şey Mia. Buldum buldum. Ne buldun? Ne buldun? Isabel, Zoe, Louis, Mia. Bakın S ve M özdeş harflerdir zaten. Çok yakınlardır. Isabel, Isabella daha doğrusu o ismin uzun da. Isabella Zoe yani Isabel Zoe. L ve Z de S de özdeş harflerdir. Bakın yan yana çok güzel gelmelerinin nedeni bu. Isabel, Zoe, Louis, Mia. Birbirlerini tamamlamış gibi oldular. Harika değil mi? Ay vallahi çok güzel oldu ya. Baldız harikasın ya. Sağ olun enişteciğim.
Evet arkadaşlar. Ee, Valerya'cığım anneleri olarak biz sizin de düşüncenizi alalım he? Vallahi ne desem bilemedim. Ben bile bundan güzel isim bulamazdım diye düşünüyorum. Zaten Zoe ile Mia çok uyumlu oldular. Ee, o zaman bir dakika ama arkadaşlar, hangisinin adı Louis Mia, hangisinin adı Isabel Zoe? Onu da ben seçeyim bari. Isabel Zoe bu, Louis Mia bu olsun. Oo, annem benim, annem benim ya. Yüzlerinde gördüm o ışıltıyı. Sanki biri benim adım Isabel Zoe olsun, biri benim adım Louis Mia olsun dediler bana. Ee, artık burada da annelik içgüdülerine bırakıyoruz canım. O yüzden arkadaşlar ona da o karar versin. Bakalım büyüdüklerinde yüzlerine göre yakışmış mı yakışmamış mı anlayacağız artık Valerya Hanım. Oy benim bir tanelerime her şey yakışır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu videoda <laughs> bayağı endişelenmiş de olsak, ne kadar mutlu olmuş da olsak sonunda o bir tanecik harika yeğenlerim kucağıma alabiliyorum. Kız sahiden versene bir kucağıma. Louis Miam. Ay. Ablalar ya. Ellerim titriyor arkadaşlar, tutamıyorum. Ay. Arkadaşlar bu videoda üzüntüsüyle sevinciyle her türlü, yani sonunda ablam da çok şükür sağ salim çıktı. Çok şükür yine iki tane sapsağlıklı bebeğimiz oldu ve isimlerini de koyduk. Siz isimlerini beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.